Ay, ay. Merhaba arkadaşlar. Bana biraz değişik geldiniz değil mi? Ben Samba'nın çocuğuyum arkadaşlar. Üh. Annem dedi ki git dedi, bu kutuları git dedi, köydeki yerlere ver dedi. Ay, böyle böyle para kazanacakmışım. Üh. Ama bayağı ağırlar. Ha, elimde kutu kaldı. Yumurtaları verdim, elimde kutu kaldı. Hop, tavukçuk. Merhaba tavuk. Bari şu tavuğu yükseltelim ha. Şimdi yüz yirmi lira vereceğim buraya. Hop yüz lira verdim. iki yüz lira. üç yüz lira verdim. dört yüz liram yok benim. Hop. Oh oh. Oh oh, paralara bak paralara, maşallah maşallah. Hop hop böyle böyle para kazanacağım. Hop ver şunu da. Bakayım buradaki dükkan amca benim ne diyor? Roblox diyor. Oo, on altı liram oldu. Git git şöyle git. Hop ver buraya. Evet. Babam işe gittiği için bundan sonra videoları ben katılacağım arkadaşlar. Ne kutu elimde kaldı ya. Evet, devam ediyoruz. Bu arada yanında bir konuğum var. Bakalım kimmiş. Şimdi gidip bakalım bakalım kimmiş. Kimmiş bakalım benim konuğum. Kimmiş bakalım benim konuğum. Aha burada. İşte benim konuğum. Şirin, küçük, minik kardeşim. Obo, paraya bak. Ana. Ana. Yuh, bayağı da amma da şeyi varmış ha. Tavuğa bak tavuğa. Horoza bak horoza. Yemek yiyor. Yumurta dışarı kaçmış, alayım mı? Hadi hadi hadi. Biraz şurada para birikmesini bekleyelim biz. Bakalım böyle. Bekle bekle. Bekliyorum arkadaşlar.
Roblox senin yer de güzelmiş ha.
Nasıl, beğendin mi? Para bakayım birikmiş, birikmiş, birikmiş alamam. Alamıyorum.
Hadi görüşürüz, ben kendi evime gidiyorum.
Yürü git.
Buradayım.
Oğlum nereye gidiyor? Aha. Ne ara geldi bu? Oh, iki milyarım oldu. sekiz milyarım. sekiz K'm olursa iyi olur. Buraya gideceğim. Zıplaya zıplaya hoplaya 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 zıplaya zıplaya hoplaya. Hoplaya zıplaya. Ah. Tavuk ye. İyi ye iyi. İyi ye bakayım. Ben de yiyeyim mi? Ben de yiyeyim. Ben de yiyeyim mi? Ben de yiyeyim mi? Ben de. Oo. Na. Aa, baka, baka girdim. Ha, baga girdim. Arkadaşlar benim bir reset atmam gerek. Baga girdim. Üh, öldüm. Ha, param bitiyor. Bak yine. Aha, çarkı felek. Şöyle. Şöyle geleyim. Bakayım ne gelecek. Oh, para geldi. Güzel para geldi.
Roblox kaldı. Benim
Arkadaşlar niye oynayamıyorum? Hah. Çözdüm ya. Ah. Hop şuradan buraya gel. Arttırsam mı ki? Oha, iki K olmuş. Hop ver git. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Biraz şurayı yükseltmek istiyorum. Ha, yükseltemiyorum. Tamam. İyi yükseldi. Uf. Ben biraz daha yükselteceğim. Hop hop. Nasıl yükseliyor?
Oh, iki K oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Karşımıza bazen böyle şeyler çıkabiliyor. Şimdi o iyi para veriyormuş ha. Var git yoluna. Oldu vallahi. Burada da beş milyonumuz olmuş. Bunu da verelim. Gitsin gelsin, paramız artsın. Bakalım on dört milyonumuz oldu. Şimdi bunu açabiliriz. Aha, horoz aldım. Allah. Al bunu. Gel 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 gel. Hoppala. Şimdi bunu yükseltebilir miyim? Yükseltirim ya. Evet. Bir yumurta, tamam mı? Horoz. Gel hoppala. Alalım. Nasıl yükselecek? Aha, beş oldu. Alırsam iyi olacak. Hop, aldım bayağı. Hop, ver git bakalım. Koliler iyice. Şuradaki elmaslarımızı da alalım. yirmi dokuz tane elmas olmuş. Hoppa. Hop. Hop. Bu kim be? Minicik. Ee, yürü git bakalım. Bunu yükseltelim. Hop. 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 Hmm. Yumurtlayın. Hmm, altı oldu ya. On yedi sekiz oldu abi. Vallahi yumurtalar karışıyor, yerlere dökülüyor ya yumurtalar. Aha, bir tane düşmüş buraya. Oho, bayağı oldu yumurta. Bayağı oldu. Bayağı olmuş, bayağı olmuş, bayağı olmuş. Maşallah maşallah. Şimdi gidelim burada. Hop, ver buraya. İndir taktı orada. Evet. Hı, hı. Bir kan kaldı. Sonra bunu yükselteceğim. Sonra bunu açacağım. Sonra burayı açacağım. Burayı açacağım. Burayı açacağım. Yükselteceğim bayağı. Ve sonra annem de bana... Ah dur. Boş gönderdim. Kaç milyar olmuş? Sıfır milyar olmuş. Milyoner olmaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle böyle. Bu ne? Daha hızlıyım diyor. Oh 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 oh.
Oh paracıklara paracık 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 paracık. Veri git veri git veri git yoluna veri git yoluna. Oo otuz iki milyarım oldu. Bu ne diyor? Oo. Şu an para basıyoruz arkadaşlar. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Aha altın yumurta. Ver bundan da. Of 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 of. Paraya da para demiyoruz arkadaşlar. Paraya servet diyoruz, servet. Şimdi buna böyle bir basalım ki. Gel buraya. Şimdi var ya bu oy. Bu tavuğa da basalım. on altı K olmuş. Gel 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 gel. Tamam. Arkadaşlar bayağı para yatırdım şu an. Niye alalım burada? Hop hiçbir şey kalmadı. Çark felek var arkadaşlar. Bir de onu çevirelim. Çarkı feleğimizi çeviriyoruz. Hadi. Neyse. Geliyordu güzel bir şey. Hop attım onu da oraya. Allah. Tek gelişte yedi geliyor. Şimdi Hindi'yi de açalım. Hindidir, odur budur. Evet, yavaş koşmaya başladım. Ha. Ver bunu da buraya. Ver bana parayı, gideyim ben açayım oraya. Hadi. Gel. Hah, geldi. Gidip açayım ben burayı. Aha şapkalı. Şapkalı orası. Oy. Of ver şunu. Evet arkadaşlar, yeni horozumla kapanışı da yapabiliriz. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.